Mobile Legends'a hoş geldiniz.
ダフをよこせ。
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Birlikten kuvvet doğar.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Sürüyü ziyaret etmeye ne dersin? Şu oyuna biraz daha lezzet katalım. Sürüm de benim kadar sabırlıdır. Ya bana teslim olun ya da sürünün gazabını hissedin.
İlk kan. Özür dilerim.
Henüz her şey bitmiş değil.
Aurora ve Tobias, sizin için geri geleceğim.
Rakip seviye 4 oldu. Canım çok az.
Toplan!
Rakip minyonları kesmemi bekle.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Rakip seviye 4 oldu. Ulti kullanıma hazır. Süper şanslıyız.
Kabus yumurtası.
Minyonları kesmemi bekle.
Ziyafete devam.
Takım arkadaşın katledildi.
Yeterince cesursan her şeyi
Toplan!
Yetersiz mana. Geri çekil.
sindirebilirsin.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Toplan!
Tamam.
Antensiz yaratıklar midemi bulandırıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Yemeğim olmak nasıl bir duygu?
Desteğe ihtiyacım var.
Saldır!
Ölümü hisset.
Seri katil!
Eve'in gelişi planlarımı mı bozacakmış? <laughs>
Saldır!
Tamam.
Düşman katledildi.
Geri çekil.
Düşman seri katile bağladı.
Canım çok az. Desteğe ihtiyacım var. Ulti hazır değil.
Direnmeniz anlamsız.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır değil.
Beslenirken odağını bozma.
Buraya kadar.
Ulti kullanıma hazır.
Toplan!
Tamam. Anlaşıldı.
Toplan!
Desteğe ihtiyacım var.
Saldır!
Tamam.
Gastia'dan mahvoluşun başladı.
Düşman katledildi. Toplan! Düşman katledildi.
Tamam.
2'de 2. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Ulti hazır değil. Desteğe ihtiyacım var.
Yeterince cesursan her şeyi sindirebilirsin.
Toplan! Geri çekil!
Anlaşıldı.
Toplan!
Tamam.
Saldır!
Anlaşıldı.
Ölümü hisset.
Üstün kontrol.
Seri katil! Buraya kadar! Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Beni bekle. Anlaşıldı.
Yemeğim olmak nasıl bir duygu?
Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı. Ulti hazır değil.
Saldır! Toplan!
Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Kabus yumurtası.
Düşman katledildi. Ezip geçti.
Stratejik atak. Bu çok iyiydi.
Aurora ve Tobias.
Takım arkadaşın katledildi.
Sizin için geri geleceğim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Beslenirken odağını bozma.
Ulti kullanıma hazır.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi.
Mahvoluşun başladı.
Geri çekil. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Seri katil.
Desteğe ihtiyacım var. Ulti hazır değil.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Direnmeniz anlamsız. Ölümü hisset.
Takım arkadaşın katledildi.
Süper kontrol.
Düşman kana doymuyor. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Ulti hazır değil.
Kuleniz yıkıldı.
Desteğe ihtiyacım var. Ulti kullanıma hazır.
Kabus yumurtası.
Süper kontrol.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Düşman kendini aştı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Benim düşüşüm Kastiya'nın sonu
Buraya kadar.
Lord'a saldır.
olmayacak.
Anlaşıldı. Lord'u bırak. Tamam. Lord'la toplan.
Kuleniz arkadaşın katledildi.
Saldırı altında.
Evin gelişi planlarımı mı bozacakmış?
Desteğe ihtiyacım var.
<laughs>
Tamam.
Kuleniz yıkıldı.
Ulti kullanıma hazır. Anlaşıldı. Ulti kullanıma hazır.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Ölümü hisset.
Takımın bir kule yıktı.
Kritik kapkaç.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Takımın bir kule yıktı.
Yalnız kuşatma.
Düşman seri katile bağladı.
Henüz bitmedi.
Saldır!
Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Düşman kana doymuyor. Geri çekil.
Anlaşıldı. Altında öndeyiz.
Şu oyuna biraz daha lezzet katalım.
Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Toplan! Toplan!
Tamam.
Kastiya'dan haber var.
Saldır! Toplan!
Kabus yumurtası.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır! Buraya kadar. Rakip katledildi.
Anlaşıldı.
Saldır!
Sürüm de benim kadar sabırlıdır.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Beslenir.
Zafer!
Besle. Yok et.